Ya.
Oh, neyse. Rahatladığımıza göre başlayalım. Ben Ali.
Senin adın Ali, benim adım Didem.
Çok güzel söyledin.
Ya.
Arkadaşlar arasında bana aşkım da derler. Sen de benim arkadaşım olduğuna göre bana aşkım diyebilirsin. Şöyle bakayım.
Aşkım.
Allah Allah!
Aşkım.
Oo! Hop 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 hop! Ne oluyor ya? Çıkın çıkın! Seni bastı bacak seni ya.
Yeah.
Bir de.
Aşkım.
<laughs> Sen, sen, sen bu pigmeye kanma. Biz ona arkadaşlar arasında kısaca pigme deriz. E, sen de bizden olduğuna göre artık sen de ona pigme diyebilirsin.
Um, pigme demek ne demek aşkım?
Aşkım, aşkım pigme, cüce demek cüce.
Ya aşkım.
Sen bu ama münasebetsizlere kısaca Dumkov olarak nitelendirebilirsin. Bu arada ben ah George Clooney. <laughs>
Eh lan eh! Sen George Clooney'sen ben de Deniz Akkaya'yım lan.
Deniz Akkaya. <laughs>
He?
Öyle mi? Oğlum iddiaya girerim, o kadar ameliyatı siz de olsanız siz de Deniz Akkaya olursunuz zaten.
He lan botoks.
Ya ben, ben yine anlamadım bir şey. Deniz kimin arkadaşı?
Kimsenin, sen benim...
Aman boş ver Deniz'i, sen ne yapacaksın Deniz'i? Deniz, Deniz, Deniz böyle zevzek şeylerle o güzel beynini yorma.
Ya aşkım.
Ah ölürüm.
Beyler kime diyorum alo?
Kalksanıza ya, kalksanıza şuradan.
Bir saniye Didemciğim anlatayım ben.
Ben anlamadım ama siz.
Hmm.
<laughs> Çok tatlı.
Sağ ol.
Ya.
Şuna bak. İki günde bütün sınıfı ele geçirdi.
Ah boş ver, boş ver.
Ay hayır, güzel bile değil.
Sen böyle zırva şeylerle o güzelim beynini yorma.
Ay, nesini beğeniyorlar anlamıyorum.
Oo Barbie Hanım.
Gel, gel biz sohbetimize devam edelim.
Kıskançlık çanları çalmaya başlamış bakıyorum.
En koyusunda.
Baba ya alo.
E tabi insanın pabucu dama atılınca kolay değil.
Sen kendinden bahsediyorsun herhalde Törpücüm. Hayır, bana pabucu dama atılmak çok uzak bir kavram da.
Yok yok, sende kesin hipermetrop var. Baksana, burnunun ucunun dibinde kızın tahtını eline geçiriyor. Sen bana hala kavram filan diyorsun.
Ben bir kere onların ilgisinden bunaldığım için geri çektim kendimi. Parmağımı şıklatsam hala geri döner salaklar.
Ay hiç güleceğim yoktu. İyi espri kız. Kız bana bak. Hazır şöyle parmağını şaklatmışken bana da şöyle kolejli, arabalı, şöyle kara kaşlı kara gözlü bir çocuk getirsene be.
Ne yani? İnanmıyor musun bana?
Aşktan aşkım.
Tamam.
Hayır değil.
İzle o zaman.
Buyurun.
Bir tanem. Bir tanem.
Ortega.
Bir tanem.
Bir saniye gelir misin? Bir şey konuşacağım.
Bir tanem. Ya bir tanem.
Meşgulüm gelemem. Boşuna bekleme bekleme boşuna. Meşgulüm de gelemem.
Ama çok kısa sürecek. Beni mi kıracaksın?
Onu mu kıracaksın? Hadi hadi hadi.
Ortega gitti. Gitti Ortega.
Aa, ben.
Ee Barbie, seni dinliyorum. Umarım söyleyeceğin şey önemli bir şeydir ha. Çünkü sırama döndüğünde Kopil'i dövmek zorunda kalacağım. Adi herif. İki dakikada sırama oturmaya çalışıyor ya. Arkamdan vuracak beni.
Ben şey diyecektim. Akşam arkadaşın doğum günü partisi var.
Ee?
İşte hep beraber bir Çin lokantasına gideceğiz.
Ee?
Ben de oraya yalnız gitmek istemiyorum. Düşündüm de sen beni böyle özel bir gecede yalnız bırakmak istemezsin.
Ben mi?
Evet. Hem böyle özel bir anı paylaşmak istediğim başka kimse yok. Ne dersin, gelecek misin akşam benimle?
Şey, e, tabii gelirim. Deli misin? Niye gelmeyeyim? E, tamam, kaçta buluşuyoruz?
Akşam ben seni ararım.
Ona da tamam.
Eh, artık Didem'in yanına gidebilirsin.
Dur, saçmalama, saçmalama. Ne işim var benim o kızla? Daha Türkçeyi konuşamıyor be. Ne öyle yağma yağma. <laughs> Ve <laughs>
Tamam o zaman, hadi gel kantine gidelim.
Müziği keselim lütfen. Arkadaşlar, şimdi hepinizi bizim için çok özel birine, İpek'in şerefine kadeh kaldırmaya davet ediyorum. İyi ki doğdun İpek'ciğim.
Teşekkür ederim.
Doğdun İpek. Doğum günü kutlu olsun İpek'ciğim.
Çok teşekkür ederim. Çok şirin.
Bu metal parçasını İpek'in boynuna takmayı düşünmüyorsun herhalde, değil mi?
Yo. Aslında ben başka birine başka bir şey takmak istiyorum ama yeri değil.
Ya ne olacak? Oğlum aynalı Tahir misin sen?
Ne diyorsun lan sen züppe?
Bak koçum, her horoz kendi çöplüğünde öter, tamam mı? Gamze'ye dua et yoksa...
Yoksa ne lan, sizden mi korkacağım tiki canlar?
Çocuklar yapmayın lütfen.
Söyle bu süs köpeğine benden uzak dursun, adam gibi konuşsun.
Sen kime süs köpeği diyorsun lan? He, kime süs köpeği diyorsun?
Ay ne diyorsun? Ortega dayak mı yedi?
Evet. Bütün gece berbat oldu.
Ay hayret bir şeysin Barbie yani. Çocuk dayak yemiş, sen hala geceyi düşünüyorsun.
Sen de benim itibarımı düşünmüyorsun hiç ya. Bütün gece rezil oldu diyorum sana. Hem hepsi senin yüzünden. İddiaya girmeseydik bunlar başımıza gelmeyecekti.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Ben mi istedim iddiayı? Heh. Didem'i kıskandığından ne yapacağını şaşırdın sen.
Kim? Ben mi?
Evet.
Bir kere bütün gün duvar kenarında böyle tırnaklarını kemiren ben değilim törpü.
Ortega?
Ortega!
Ay!
Ne oldu eleman sana?
Ya yok bir şey. Sadece kafamı çarptım dün gece en sakarından.
Stilli çarpmışsın herhalde abi. Baksana, sade tek taraf morarmış.
Beyler, her iddiasına girerim, yalan söylüyor. Kesin bir şey oldu.
Bizden de mi saklayacaksın oğlum?
Vallahi bir şey yok Pikaçu ya. Dün gece susamıştım. İşte su içmeye kalktığımda da o arada kafamı vurmuşum. İşte uyku sersemliği.
Ya da lüks bir restoranda Gamze'nin arkadaşları sana giriştiler.
Yeliz.
Ne? Ne? Giriştiler mi? Kim bunlar? Ortega ne diyor oğlum Yeliz?
Oğlum doğru mu, Gamze'nin arkadaşları mı giriştiler sana?
Biraz kalabalıktılar abi. Yoksa ben bilirdim onlara yapacağımı.
Bravo yani Yeliz. Çeneni tutsan ölürdün değil mi?
Yalan mı? Senin o kendini beğenmiş arkadaşların dövmediler mi Ortega'yı?
Ee, böyle kukumav kuşu gibi oturacak mıyız abi? Almayacak mıyız kardeşimizin intikamını?
Alacağız tabii eleman. Yürüyün.
Kerem, Kopil. Hadi abi, hadi gidiyoruz. Hadi,
Hadi, hadi beyler yürüyün gidiyoruz.
Nereye ya? Aa, kavga mı edeceksiniz? Deli olmayın.
Kavga etmeyin ne olur.
Ne yapacağız başka? Kardeşimizi yalnız mı sansın bir grup züppe?
Senin o züppe dediğin insanlara gücün yetmez, bulaşmayın.
Ne diyorsun sen ya? Kime gücümüz yetmezmiş bizim?
Ya anlamıyor musunuz? Onların hepsinin arkası sağlam. Hem gidip de kavga etseniz bile onlar yırtarlar. Sizin başınız belaya girer. Hem sizin arkanızda nüfuslu biri mi var ki sizi korusun? Bakın çapınızı bilin, bulaşmayın.
Bizim nüfusu tanıdığımız yok ama mangal gibi yüreğimiz var sosyete. O salak zengin züppelerinden korkacak değiliz biz.
Her şey para değil kızım. Dostluk yürek ister.
Madem arkadaşımızı üzdüler, cezalarını çekerler. Yürüyün beyler.
Hadi hadi, hadi, hadi.
Hadi.
Kerem.
Sen karışma. Görüşürüz sonra.
Hadi abi.
Anlamadım
Gel göster.
Hadi.
Nereye gidiyorsunuz anlamadım ben.
Parti var oğlum, parti.
Ha, parti mi? O zaman ben de geliyorum. Bekleyin.
Bravo yani Yeliz. Ortalığı birbirine kattı, mutlu musun?
Ne yani? İçimizden birinin ezilmesine izin mi verseydim?
Ya bunun bizim sizin mi var ya? Savaşamayız Allah aşkına.
Ortega, oğlum doğru tanıyorsun değil mi bu çocuklar?
Hiç unutur muyum? En hakikisinden. İşte oradalar.
Tuh! Görüyor musun abi? Kolejdeki çocuklara boşu boşuna baskı yaptık. Bak işte buradalarmış.
Ee, şimdi ne yapacağız? Ortega'ya yakın ilgi gösteren arkadaşlarımıza biz de yakın ilgi göstereceğiz Süzükçüm.
Ya ben sıkıldım, bu ne biçim parti?
Daha başlamadı oğlum. E bekle biraz.
Ya tamam o zaman.
Ee millet, hadi şu misafirperver arkadaşlarımızla biraz sohbet edelim. Hadi yürü.
Hadi bak.
Bol şans millet.
Oo beyler, bu bizim dün akşamki dingil değil mi? Sohbetimize doyamadın galiba.
Yo. Aslında misafirperverliğinizi karşılıksız bırakmamaya karar verdim. O yüzden geldik.
Evet, iadeyi ziyarete gelelim dedik. Arkadaşımıza gösterdiğiniz yakın ilgiyi karşılıksız bırakmayalım dedik.
O nasıl olacak?
Böyle göstereyim.
Hayır, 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 hayır.
Kalk, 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 kaldır arkadaşlar, kaldır. Yürü, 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 yürü.
Hadi Kerem, hadi Kerem aç şu telefonu.
Ortega da açmıyor telefonunu. Ay ne oldu acaba? Meraktan gebereceğim.
Gebersen de kurtulsak.
Ne dedin sen?
Madem duydun niye soruyorsun?
Hayır, duyduğuma inanmak istemiyorum da ondan.
İnan o zaman. Başımıza açtığın dertlere bak. Hepsi senin kaprislerin yüzünden.
Ne demek o?
Senin yüzünden kavga ediyorlar diye mutlu bile oluyorsundur. Şimdi bize burada üzgün numarası yapma.
Kızım sen kendinde misin? Yoksa Pikaçu da benim için kavgaya gitti diye mi hala kendine gelemedin?
Kerem senin için kavga etmiyor. Arkadaşını savunmaya gitti.
Ya da bana hala aşık olduğu için ha? Ne dersin?
Rüya görüyorsun derim.
Aa, uzattınız kızlar ama.
Evet. Zaten herkes kavgada. Bir de siz kavga etmeyin.
Benim bir şeyi uzattığım falan yok. Siz bunun çenesini fazla uzatmışsınız. Kendini Kleopatra sanıyor.
Ya sen asıl şu evin küçük cici kızı numarasını bıraksan nasıl olur? Hayır bu kadar sevimlilik içimizi baydı da.
Rol yapmak benim işim değil. Aramızda sahte olan biri varsa o da sensin Gamze. Yoksa Barbie mi diyeyim?
Aman sıktınız artık. Kapatın çenenizi ikiniz de. Birbirimize en destek olmamız gereken zaman.
Evet ya. Kimse birbirini sevmiyor mu bu dünyada?
Ay kikirik sen de kes ağlamayı. Dua edelim de kötü bir şey olmasın.
Kesin sesinizi be! Evet gençler, anlatın bakalım niçin kavga ettiniz?
Ya hocam bu tiki tayfası bizim Ortega'yı yakalamışlar, tek başına dövmüşler hocam. Çocuğun suratına baksanıza, böyle olur mu? Dövülür mü hocam o kadar adam? Nasıl olacak?
Yalan söylüyor komiserim. Bunlar gelip bize saldırdılar.
Asıl sen yalan söylüyorsun en sahtekarından.
Yalan söylemiyorum komiserim. Telefonla bunlar bize saldırırken fotoğraflarını bile çektim. Gel gör ki telefon bozulduğu için gösteremiyorum.
Gösteremezsin tabii ama biz size göstereceğiz.
Ulaşmadan teker teker konuşun. Komiserim, istirham ediyorum. Lütfen bir konuşabilir miyim ben?
İyi anlat bakalım.
Anlatıyorum ben hemen. Biz e, arkadaşlarla beraber doğa yürüyüşüne çıkmıştık.
Yuh be, ne doğa?
Evet komiserim, doğa yürüyüşündeydik biz.
E, karşıdan bu arkadaşlar geldiler. Ne yalan söyleyeyim, biraz da sinirliydiler. Üzerimize doğru hücum ve Allah Allah nidalarıyla yürüdüler böyle. Komiserim. Doğru komiserim ama. Komiserim anlatabilirsem, arkadaşlar izin verirlerse lütfen arkadaşlar, biraz demokrasi. Şey e, arkadaşlarla beraber durun lütfen yapmayın, ne gereği var arkadaşlar, medeniyet çerçevesi içinde tartışalım konularımızı dedim ama dinletemedim. İşte olay böyle vuku buldu, sükunet de bozuldu.
Hadi be! Siz direkt gelip üstümüze saldırmadınız mı?
Evet.
Hadi lan!
Peki delikanlı gibi söyle. Siz lala topluluğu ilk önce gelip beni tek başıma dövmediniz mi? Ha konuşsan saldırmadınız mı?
Sen kendin kaşındın.
Kesin kavgayı. Atın bunları içeri. Evet, akılları başlarına gelsin. Hadi yürüyün nezaret. Hadi. Hadi, hadi kavganızı orada devam edersiniz. Yürü hadi.
Abi bunlar başlar.
Yürü hadi. Kavganızı orada devam edersiniz.
Ama bu ne biçim parti? Ben hiçbir şey anlamadım ki.
Hocam!
Şimdi!
Hocam sizi arıyordum.
Yanlış yerde arıyorsun hoca camide. Ne?
Ya öğretmenim bizim sınıfın hepsi polis götürdü, hepsi karakolda.
Nereden götürdü? Türbeden mi götürdü?
Yo. Biz dolaşmaya çıkmıştık oradan.
Oğlum ne dolaşması, ne diyorsun sen?
Hocam, ya öğretmenim, kolej çocuklar Ortega'yı dövmüş, biz de intikamımızı aldık.
Ya bir rahat durmasını bilmiyorsunuz değil mi? Peki ben ne yapacağım şimdi, benim derse de girmem gerekiyor. Ne yapacağım?
Afet Hanım, Afet Hanım.
Ne?
Cumhur Bey'in yeni saçları hakkında siz ne düşünüyorsunuz?
Ay Cumhur Bey'in saçını düşünecek halde değilim şimdi. Benim sizden bir ricam var. Benim yerime derse girebilir misiniz?
Evet. E olur girerim. Hayırdır Afet Hanım, bir şey mi oldu?
Bir şey oldu efendim. Bir şey oldu da önemli bir şey değil. Benim de sınıfın diğer yarısına ders vermem gerekiyor da onun için. Çok teşekkür ediyorum. Güle güle. Nerede bunlar? Nerede topladılar sizi?
Şeyde hocam. Unuttum.
Oğlum düşünmeye çalış. Nerede topladılar? Polisler de götürdüler.
Şeyde. Vallahi görmeliydiniz. Bir sürü yumruk vardı. Bir sürü tekme vardı. Herkes birbirini dövüyordu. Süperdi. Vallahi görmeliydiniz. Bizimkiler nasıl patakladı kolejleri.
Ay çatlayacağım süzme, nasıl oldu? Doğru düzgün anlatsana şunu.
Yumruk vardı. Bir sürü yumruk vardı.
Kavgada.
Vallahi.
Ayıp etmişler ama.
Vallahi çok ayıp ettiler ya.
Ay süzme saçmalama, herhalde yumruk atacaklar, kavga ediyorlar.
Ya Ortega'ya bir şey oldu mu?
Ortega'da...
Pikaçu nasıldı?
Ortega... Pikaçu'yu en son iki kişi arasında almışlar.
Ha ya.
Sonra ikisini birden patakladı Pikaçu.
E Ortega, Ortega'ya ne oldu?
Sen niye merak ediyorsun? Önce dayak yemesini sağladın, şimdi de numaradan yas mı tutuyorsun?
Aa, sana ne be? Sana mı soracağım?
Evet, bana soracaksın. Ben de birazdan ellerimle sana nasıl olduğunu göstereceğim.
Ha göster bakalım.
Aa, ay, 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 Bundan sonra ensendeyim kızım. Uzak dur şu çocuklardan, uzak dur.
Vallahi aynen böyle oldu işte.
Asacaklar oğlum bizi. Hiç şansımız yok.
O kadar değildir be abi. İddiaya girerim asmazlar.
Bence de asmazlar. Kesin elektrikli sandalye koyarlar. Hem de en iki yüz yirmisinden.
Elektrikli sandalye mi?
Tabii ya, ne sandın? Kim bilir? Belki bu kadar kalabalık olduğumuz için elektrikli sandalye yerine hepimizi yan yana elektrikli kanepeye oturturlar.
Yapmayın be oğlum. Cinayet mi işledik sanki? Yani birkaç sene yatar çıkarız herhalde ya.
Kaç sene mi? Oğlum şimdi bunlar beni kadınlar koğuşuna da koyarlar. Değil mi eleman?
Hocam! Ya, hocam, ya, ya, ya öğretmenim çıkıyor muyuz?
Çıkıyoruz değil mi öğretmenim?
Çıkmıyorsunuz, buradasınız.
Şaka yapıyorsun değil mi abla? Ciddi olamazsın.
Şaka yapıyor gibi bir halim var mı benim? Bırakmıyorlar sizi. Kalın burada da aklınız başınıza gelsin koca eşekler.
Peki öğretmenim ne olacak? Biz ne kadar kalacağız burada?
Bilmiyorum ki. Herhalde mahkemeye çıkaracaklar sizi.
Mahkeme mi?
Mahkeme tabii mahkeme. Yaptığınızı güzel bir iş zannediyorsunuz değil mi? O kabadayılığı, serseriliği derslerden daha eğlenceli buldunuz. O zaman eğlenin burada. Size iyi eğlenceler.
Abla!
Öğretmenim! Öğretmenim bırakmayın bizi.
Abi ne yapacağız burada? Afet Hoca!
Öğretmenim oğlum kaldık burada ya.
Afet Hoca! Babam gebertiyor
Ya.
İyi günler komiserim. Ben Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Rıdvan Kanat Lisesi Müdürü Amil Sağlam.
Amir Sağlam mı?
Evet, e, demek siz de adımı duydunuz.
Duymaz olur muyum? Tam üç sene her gün duydum. Çünkü ben sizin öğrencinizdim. Akçay Lisesi'nden üç yüz kırk dokuz Çetin Karagül'le.
Çetin! üç yüz kırk dokuz Çetin! Demek verdiğim üstün eğitim sayesinde kendini yetiştirip komiser olduğuna aferin Çetin. Öğrencim. Sen okulda da çok başarılı bir öğrenciydin. Notları çok yüksekti.
Eğer sizin sattığınız kalemlerden, silgilerden, defterlerden alırsam iyiydi hocam. Hatırlarsanız sizin sattığınız şeyleri almayanları sınıfta bırakıyordunuz.
Okulun ihtiyaçları için alıyorduk tabii ki onları.
Orasını bilemeyeceğim hocam. Ama bir gün de kopya diye cebimdeki beş bin lirayı almıştınız.
Ee, canım herhalde imtihanda sorduğum soru beş bin lirayla ilgiliydi. <laughs> Neyse geçmişi bırakalım. Ee, sebebi ziyaretimiz şu. Ee, bizim liseden bazı çocuklar sizin karakoldaymış. Onları bir bırakıverelim.
Yani onlar o kadar korkmuşlardır ki artık bir daha hiçbir şey yapmazlar.
Vallahi merkeze bildirdik. Ama bir şekilde halledeceğiz. Ne de olsa sizin eski öğrencinizim.
Çetin en iyi öğrencimdi şerefsizim.
Okul günlerinin hatırına sizi kırmayacağım hocam. Çocuklar serbest. Alıp gidebilirsiniz.
Görüyor musunuz Afet Hanım, görüyor musunuz? Ne varsa insanın eski öğrencilerinde var.
Görüyorum efendim, görüyorum.
Akılları başlarına gelsin diye tuttuk zaten. Bir iki saat içinde bırakacaktık.
Oğlum var ya, her iddiasına girerim, bizi burada en az otuz sene tutarlar ha.
otuz yılla kurtulsak gene iyi abi. Bence var ya, hayatımızın geri kalan bütün kısmını burada geçireceğiz biz. Açılmıyor abi.
Benim de futbol hayatım bitti. Artık gönderecekleri cezaevi futbol takımında oynarım. Tanju Çolak hesabı.
Ben de saz çalmayı öğrenirim. Bir dahaki gelişinde ablama söyleyeyim de bana saz getirsin ya.
Afet Hoca! Afet Hoca!
Abla, abla.
Hadi bakalım serbestsiniz.
Hocam!
Ben dedim, elemanlar dedim. Afet Hoca bizi yarı yolda bırakmaz dedim.
Amca.
Hocalarım, hocam.
Hoca camide, bu bir. Amil Bey'e dua edin, bu iki. Çünkü ben olsam sizi burada bırakırdım. Ama kendisi koşarak gelip sizi kurtardı. Ve de okulda bütün bunların hesabını soracağım, bu da üç.